Airdrop Mentorum kanalından herkese selamlar dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yeni bir testnet veya projeden bahsetmeyeceğiz. Ne var? Daha önceden katıldığım bir proje vardı benim. Muhtemelen aranızdan birkaç arkadaş da buna katılmış olabilir. İlla ki kıyısından köşesinden dahil olmuşsunuzdur. Bugün bunlar ne yaptılar? T G yaptılar, listelendiler ve airdrop claim sayfası açtılar. Biz de ne yapacağız? Airdrop'umuzu claim edeceğiz. Bu videoyu tabii claim yapamayan arkadaşlara faydalı olması açısından çekiyorum. Buradaki linklerin hepsini açıklama kısmında paylaşmış olurum zaten dostlar. Bu Pell'in kendi resmi claim sayfası. Şimdi burada gördüğünüz gibi ne diyor? Claim Pell. Ne yapacağız? Tabii ki şuradan Connect Wallet diyeceğiz. Burada hangi cüzdanı kullanıyorsanız katılmış olduğunuz daha önce bu projeye yapmış olduğunuz cüzdanınızı buradan bağlayacaksınız. Şimdi ben MetaMask'ımı göstermelik olsun diye bağlıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra imza veriyorum. İmza veriyorum. Tabii bu cüzdanda ben bir şey yapmadığım için şey değilsin diyor. Alamadın diyor. Hak kazanamadın diyor. Ama şurada benim kazanmış cüzdanımın ekran görüntüsü vardı. Onu paylaşayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran karşılayacak sizi. Burada kaç tane pell aldığınız, kaç tane kazandığınız falan yazıyor dostlar. Şuradaki claimed yazan kısmı hemen claim edebiliyorsunuz. Bana burada gördüğünüz gibi yetmiş üç tane vermiş. Toplamda yüz yetmiş üç tane vermiş. Ee, şurada yetmiş üç adet vermiş puan sistemine göre. Sizde burası belki daha fazladır. Ben çok kasmamıştım dediğim gibi. üç ay şeklinde bölmüşler. Diğer kalanları Mart ayınınkini de dahil etmişler. Bunu da claim ediyorsunuz. Bu ikisini claim ediyorsunuz. Sanırım şurada bir de claim all tuşu var. Buraya bastığınızda tek bir T X ile ikisini de hallediyor olabilirsiniz. Bunu tam bilmiyorum, deneyin. Ee, diğer kalan kısımları da yetmiş tane var bende gördüğünüz gibi. Ne diyor? on dört Nisan'da ve on dört Mayıs'ta verecekmiş. Kalan yetmiş adeti bir para ediyor mu diye soracak olursanız eğer, onu da şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi dostlar yine çöp, yine rezil bir proje. Ya böyle projeler ekosisteme de zarar veriyor. Yani çıkmasa, listelenmese daha iyi. Ya şuradan kazanacağımız üç beş kuruştan ne olur yani? Hani boş yere sistemden para emiyorlar. Boş yere piyasadan para emiyor böyle projeler. Yani şu an hani şuralarda bile satmış olsaydınız ne ederdik yani? iki yüz tane bile alsanız, iki yüz tane alıp beş centten satsanız olur, on dolar para ediyor. Tabii siz daha fazla kazanmışsınızdır, bir şey diyemem. Ama görüyorsunuz şu an M E X C, Bybit bir de Gate nokta i o'da listeli olabilir. Tam emin değilim. Peki claim ettiğiniz cüzdanda nasıl göreceğiz derseniz de şurada yine bu Crypto Rank'ta gördüğünüz gibi Pell Network'ün kendi Crypto Rank sitesi. Burada contract adresleri mevcut. Buradan bunu MetaMask'ınıza ekleyebiliyorsunuz. Ya da şuradan kopyalarsınız. Özel olarak hangi cüzdanı kullanıyorsanız eklersiniz. Buraya güvenmiyorsanız da yine Binance Smart Chain'in neyi var? Explorer sayfası var. Buradan da şunu kopyalarsanız token contract diyor. Adresi de içe aktar yaparak şuradan MetaMask'ınızdan içe aktar diyerek şuradan göstereyim. Ne yapacaksınız? Şuradan tokenlar deyip tabi ağı B S C ağını alacaksınız. Sonra tokenları içe aktar deyip buradaki şeyi yazacaksınız. Sözleşme adresini gördüğünüz gibi zaten çıkıyor. Sonra next next deyip devam ediyorsunuz dostlar. Bu şekilde eklediğinizde de cüzdanda gözükecektir. Evet, e, bu videoluk da bu kadardı. Öyle bilgilendirici bir video çekmek istedim. Siz belki daha fazla kazanmışsınızdır. Kazananlara şimdiden hayırlı olsun. Umarım üç beş bir şeyler atmıştır diyelim ve videoyu sonlandıralım. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Bunlar bizim için önemli. Evet, başka projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.